Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağımızı biliyorum değil mi? Arkadaşlar bugün sizlerle
Başlık gözükür ki.
e, arkadaşlar bugün sizle Dart challenge yapacağız. Dart. Nerf değil. Dart. Dart. Dart challenge yapacağız arkadaşlar. Nerf değil ama. Eskiden Nerf challenge yaptım. Hatırlıyorsunuz. Şimdi dartlarımı getireyim. Wow. Sonra hiç. Kim burada aşağıya düşerse bok yedin sen. Arkadaşlar hadi başlayalım. Wow, so much heat. Arkadaşlar birincide şimdi birinci dartımız şurada arkadaşlar, bakın. Bakın burada bir tane dartımız var. Buradan burada yirmi, bak buradaki yirmi var ya arkadaşlar. yirmiyi atmaya çalışacağız. Hatta bakın arkadaşlar size bir konumu daha var. Merhaba, benim adım Spiderman. Dıt. Kerem atıyorum. Aha. O yirmiden attım. Arkadaşlar tamam. yirmiyi attım arkadaşlar, şu an ikinci. Oğlum çabucak geçtik ha. Çabucak geçmek kolay oldu. Çabucak geçtik ilk ya. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şuradaki yirmiyi attım. Başardım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradaki ortaya falan atmam lazım. Burası en zor yer. Atıyorum arkadaşlar. Abi ya. üç ve dörte geldi. üç ve dört. Şu an rekorum dört arkadaşlar burada. Ya abi. Şu an rekorum beş oldu, evet. Arkadaşlar şu an rekorum beş oldu. Aha. Ya altı oldu arkadaşlar rekorum şimdilik. Oo baba oley oley. Oo baba. Rekorum sekiz arkadaşlar. Headshot. Headshot. Arkadaşlar hiçbir yere atamadım. Dolap ve bakın arkadaşlar dolap ve duvara attım. Aha. Yok. Yok amına. Neyse arkadaşlar hadi. Uuu dokuz attım. Ya bir attım bu sefer. Arkadaşlar rekorum şu an dokuz. Ne, ne sert atmışım ha. Ne sert atıyorum ha.
Abi. Rekorum arkadaşlar şu an dokuzda kaldı. dokuz yani. Rekor dokuz arkadaşlar. Kırmızıya kadar. Abi. Duvara gidiyor ya. Arkadaşlar rekorum şu an dokuz. İnşallah kırmızıyı atarız bu challenge'da. Abi ya biri atıyorum işte. Of, ne sert atıyorum ha. Sert atıyorum arkadaşlar. İşte budur. dokuza attım arkadaşlar. Lan ne biçim dokuz atıyoruz ha. Arkadaşlar şu an dokuza hala rekorum dokuz. En son dokuzdaydım. Arkadaşlar şu an dört, dört, üç atmışım arkadaşlar. üç ve bir falan. Yuha! Yuh yani.
Sen kumanda bir buldun mu?
Ne?
Kumandayı.
Arkadaşlar kumanda kayıp.
Buradaydı ki zaten anne, ben kaybetmemiştim zaten.
Aa, duvara gidiyor.
Anne ben kaybetmemiştim.
Nasıl? Oğlum görüyor musun? Duvarı deldik.
Çok özel kutu açılımı var arkadaşlar yayında bu arada.
Artık yani yuh, artık yuh. Yuh yani. Arkadaşlar yine atamadık ya. En son dokuzda kalıp durduk. Ha ha duvara atalım. sekiz ve dörte üçe attık arkadaşlar. Ay ikiye attık. sekiz ve ikiye attık bu sefer. Headshot. Headshot. Yani. Oh my god. Oh my god. yediye attık ya. Oh. Arkadaşlar üç ve şey attık ya. üç ve yedi atmışız ya. Bir kırmızı atamadık ha. Kırmızı atsak kral gibi olur. Bir, bir. İki tane bir attım arkadaşlar.
Headshot. Oh my god. Arkadaşlar dokuz, altıya attık, bir tane de kitapta attım. Ya ikiye, ikiye ve duvara attım arkadaşlar. iki ve duvar. Anladım, anladım, anladım. Arkadaşlar. Duvara atıp duruyoruz ha. Duvarda neyi çekti anasını? Duvarı öldürdük. Resmen duvarı. Oha! Dartı da öldürek. Ah! Abi üçü atıyoruz ya. Bunlar hiç önemli değil. üç istemiyoruz la biz üç sayı. Bir. Of. Aa, altıya attık ve şey attık duvara. Hiç hiç mana. Headshot. Yuh. Yuh.
Öldürecektin resmen beni.
Yuh. <laughs> Headshot.
Ben bir çekiliyorum ya.
Almost summer time. Burada aşırı sert tutuyorum ha. Baksana. Bak beyazlık çıktı. Sonra sil. Neyse arkadaşlar. Dartçılıktan bu kadar. Arkadaşlar bu kadar da daha çok bu böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar sizi seviyorum. Arkadaşlar Dart Challenge'da hepinize bay bay. Arkadaşlar fotoğraf çektim yanlışlıkla eskisi gibi. Arkadaşlar bye bye.